Niye işe yaramadı? Sanırım yanlış bir şey yaptık. Baksana bir bakayım. Zombi iyileştirme. 10 tane 5 muk çiçeği işe yarar. Ben orayı 0 tane diye okudum. Abi ne yaptın, orada 10 tane yazıyordu. Zombi nereye gitti? Ne bileyim ben. Olamaz. Bismillahirrahmanirrahim. TRT Haber'de zombilerin zombi istilası da çıkınca vatandaşların mutlu olması endişeliyor. İşte Fatma kısır tarifine bağlanıyoruz. Orası tam bir kısır tarifi fabrikası. Sucuğu kim yedi he? Bütün insanlar zombilerin tam bir yem olduğunu söylüyor. Ve ben de dinamitlerin birleştirilmesinin daha iyi olacağını düşünüyorum. Zombiler yeni tarif buldu. Prenses ve Samet Parlak hayal çekiyor. Şşş.